Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zerdeçallı portakallı kek yapacağız. Renk olarak, lezzet olarak harika bir kek. Gerekli malzemelerimiz 3 yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1,5-2 su bardağına yakın un kullanacağız. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz her zamanki gibi. 1 çay bardağı mısır nişastası, 1 tatlı kaşığı zerdeçal, 1 yemek kaşığı damla çikolata, 1 portakalın kabuğunu ve suyunu kullanacağız. Kabartma tozu ve vanilya. Gerekli malzemelerimiz bunlar. Hazırlık aşamalarıyla başlayalım. Portakalımızın kabuğunu rendemizin ince bölümüyle rendeleyelim. Suyunu sıkalım. Daha sonra kekimizin hazırlıklarına geçelim. 3 yumurtamızı karıştırma kabımıza kıralım. Vanilyamızı ve toz şekerimizi ilave edip çırpalım. Köpük köpük olana kadar, krema kıvamı alana kadar çırpalım. Sıvı yağımızı ve sütümüzü ilave edelim. Karıştıralım. Bir portakalımızın suyunu ilave edelim. Daha sonra unumuzu, nişastamızı eleyelim. Zerdeçalımızı, vanilyayı, kabartma tozunu da ekleyip eleyebiliriz. Çırpalım harcımızı. Homojen bir kıvam alana kadar çırpalım. Son olarak portakal kabuklarımızı ilave edelim. Karıştıralım. Kullanacağımız kalıbımızı katı yağ ile her tarafını yağlayalım. Susam serpelim kalıbımıza. Kekimizin üzeri susamlı olsun.
Kek harcımızın bir kısmını dökelim. Arasına biraz damla çikolata serpelim. Kalan kek harcımızı ilave edelim. Son olarak yine damla çikolata serpeceğiz. 180 derece önceden ısıtılmış fırında ilk 20 dakika kapağını açmadan kontrollü bir şekilde pişirelim. Kekim pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel, lezzet olarak, görüntü olarak güzel bir kek. Biraz kremada çikolata erittim ben üzerine dökmek için. Sade olarak da servis edebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Yumuşacık, nefis bir kek. En çok rengi hoşuma gidiyor. Sapsarı bir renk veriyor zerdeçal kekimize. Damla çikolatalar da erimiş içerisinde. Denemenizi tavsiye ederim kesinlikle. Afiyet olsun şimdiden deneyecek olanlara. Kolay tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.